Arkadaşlar tüme, ha, unutmadan tümevarımın, şimdi tümevarım bize yeni bilgi verir değil mi? Zaten dersleri, mantık derslerini izleyen varsa zaten ben zaten hepsini söylüyorum size.
Evet evet.
Tümevarım dediğin şey yeni bilgi verir. Yani bu yüzden bilimin yöntemidir diyorum değil mi derste? Evet. Yeni bilgi verir. Peki verdiği yeni bilgiyi biz ne yaparız? Deney yaparız değil mi? Deneyim meneyim doğrularız. Bazen yanlışlanır falan. İşte bu sorunmuş. Büyük sorunmuş bu. Ya siz salak mısınız abi? Ya böyle bir şey nasıl konuşulabilir? Böyle bir şey nasıl? Ya bunu insanlar bilmiyor mu sanıyorsunuz? Yani Aristoteles bunu bilmiyor mu? Ne yapacaksın? Elindeki malzeme bu kadar yani. Ne yapayım şimdi? Ya şu kadarcık şeyi anla- anlamıyor mu bu insanlar, yoksa başka bir şey anlatacağım diye böyle safsata mı yapıyorlar? Vallahi yani ben kasıt arıyorum yani. Çünkü mantık yok söylediğin şeyde hani. Mantık yok. Arkadaşlar tümevarım olmasa, bak bugün tümevarım olmasa şu an bu cihaz olmaz, Discord olmaz. Şu an burada konuşamayız, yazışamayız. Hastaneye gidip tedavi olamayız. Yani bu kadar basit bir şeyi bile anlatmam. Arabalarımız olmaz, uçak olmaz. Ne bileyim hani anladın mı? Olmaz, olmaz, olmaz. Hiçbir şey olmaz. Tümevarım yani çok sorunlu bir şey tümevarım. E, sorunlu dediğin şey sayesinde her şey oluyor, değil mi? Hani ne demiş oluyorsun sen? Yani ya elindeki malzeme bu babacığım. Senin elindeki malzeme tümevarım bilimin yöntemi. Tümden gelim de bu arada bilimin yöntemidir. Ama tümevarıma sorunlu diyorsun. Ya arkadaş sen sofist misin, çakal mısın? Yoksa İslam'a mı bağlayacaksın olayı? Yani çalışan bir mekanizma bu. Şimdi çalışan bir şey var arkadaşlar. Tümevarım diye bir şey var. İster kendi hayatınızda, ister çevrenizde, ister ülkenizde, ister bilimde, ister tıpta, ister sosyolojide, ister felsefede her yerde çalışıyor ya.
Evet.
Çalışıyor. Yani bu bin, binlerce yıldır Aristoteles'in, Sokrates'tir tümevarımın ilk öncüsü bu arada. Parmenides'le birlikte. Parmenides tümden gelir. Bak bak karıştırmayın her şeyleri. Onlar ama bu tümevarım oradan çıkıyor. Aristoteles de bunu alıp sistemleştiriyor. Sen bu sayede bilim yapıyorsun. Sen bu sayede bir şeyleri anlayabiliyorsun. Ha, laboratuvar kuruyorsun. Büyük patlamayı araştırıyorsun. CERN'de falan değil mi bilim adamları çalışıyor? Tümevarım yapmaya çalışıyorsun babacığım. Bu adam diyor ki çıkıp tümevarım diyor çok sorunlu bir şey ya. Tamam. Sorunlu diyelim ki. Değil bak. O ayrı bir konu. Hadi sorunlu tamam. Allah belasını versin tümevarım. Bir daha yapmayacağız. Ne öneriyorsun? Ya hiçbir şey önermiyorum canım. Tümevarım da lazım bir şey tabii. Aa. Sen şimdi ne demiş oldun? Şimdi sen ne dedin yani bana? Tamam tümevarımı siktir et. Attım gitti. Seni mi kıracağım? Hadi. Tamam ne yapalım şimdi? Söyle bakayım. Yerine bir şey koy bakayım bana. E ne koyayım ben? Hiçbir şey koyamam. Ne ötüyorsun o zaman boş boş? Ne ötüyorsun o zaman boş boş?
Sonra bakıyorsun adam bir anda İslamcı çıkıyor. Bir anda Hatipoğlu çıkıyor. Tesadüf diyorsun. Allah'ın hikmeti diyorsun yani. Ama değil işte tesadüf. Ben ne kadar mantıkla böyle oynayan adam gördüysem arkadaşlar hep bir, bir inancı, ya bir din adamı, ya bir teolog tarafı var, ya bir İslamcı, ya bir Hristiyan, ya hep böyle çıkıyor finalde ya. Bu tesadüf değil bence. Ateistler de bunun içinde dahil ha. Mantıklı adamlar oynamaya çalışıyorlar hani. Bir şeyleri bozmaya çalışıyor ama olmaz ki. Yemez, sen kimsin? Kim takar Yalova kaymakamını ya? Ya mantıkla oynayamazsın abicim. Yani anladın mı? Hani <laughs> yani e, dokunulmayacak bir saha bu. Yani hani bunu sen değiştiremezsin. Yani gücün yetmez, çapın yetmez yani. Enteresan bir şey yani. Derdi ne? Ne yapmaya çalışıyor? Ya arkadaş ya bazen diyorum ki keşke salak olsaydım da ben de böyle yaşasaydım ya. Yani anladım, böyle çıkıp utanmadan konuşabilsem. Vallahi bak yani bu kadar sıkıntıya çileye gerek yoktu aslında. Ama olmuyor işte. Ne güzel adamlar kendi kendine yaşıyorlar abi. Kafalarında bir şeyler kuruyorlar, bir şeyler yaşıyorlar, bir şey. Ya bu şu demek. Ne bileyim işte ekmek bıçağı üretiyoruz değil mi biz? Bıçak üretiliyor her sene. İşte her yıl, her gün dünyada binlerce, her yıl milyonlarca bıçak üretiliyor. Bununla ekmek kesersin, bununla meyve kesersin, bununla bilmem ne kesersin, bununla adam da kesersin değil mi? Ya bıçak üretmek sorunlu bir şey ya. Adam kesiyorlar abi bıçakla. Bu sorunlu bir şey. Bak. Bak anladın mı? Tümevarım diyor bizi diyor bir yere kadar götürebilir. E zaten bunu ben zaten mantık derse zaten özellikle söylemiyor muyum? Tümevarımla yeni bilgi edersin ama elde edersin ama kesinliği yoktur demiyor muyum kardeş? Demiyorsun de o zaman.
Evet hocam.
Demiyorsun de eyvallah kabul edeceğim.
Belli yani zaten ne olduğu belli.
Yani
Yani.
ya olay belli. Hani gizli saklı bir şey yapmıyoruz ki yani. Ben adama diyorum ki bıçakla diyorum anladın mı? Ekmek kes, meyve kes, ne bileyim işte git şunu kes, işte alet yaparken marangoz bıçağıyla ne bileyim işte tahtayı kes, anladın mı? Alet yap, medeniyet kur. Adam diyor ki bıçakla adam öldürüyorlar ama. Ya tamam ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? Onu söyle bana. Ne yapayım?
Yani cevabı olmayan sorular. Hani sen şimdi ne diyorsun desem. Sen şimdi anlattın ya mesela böyle anlatıyorsun ya. Yani ne yapalım ne desem? Ya ben bir şey demiyorum der bak. Hani böyle şeyler var, yaklaşımları söylüyorum. Hani böyle böyle düşünen de var. Ya Allah Allah. E ne oldu şimdi peki? Ne değişti? E, bilim hala tümevarımla ilerliyor. Biz felsefede de tümevarımı hala kullanacağız. Biz ölene kadar yani bütün insanlık tarihi bunu kullanacak arkadaşlar. Yani bunun kaçarı yok. Bu keyfi keyfe keder bir şey değil ki, seve seve. Mantığın ilkelerinden biri lan bu. Hani bilginin kaynağı olarak, anladın mı? Bu, bu bir ilke. İlkelerden bir tanesi. Ha, ben bilim düşmanıyım de delikanlı gibi. Ben yenilik düşmanıyım de. Eyvallah, o zaman ona göre konuşalım seninle biz. Hani kalkıp tümevarımla falan oynama benimle yani. Ben yeme beni Murtaza, ben biliyorum senin ne yapmaya çalıştığını. Senin derdin başka. Senin derdin tümevarım tümden gelin falan değil yani. Gözler olmuştur, ben kafayı yapayım geleyim. A priori. Ya a priori meselesi de değil. A priori rasyonalizmin konusudur aslında. Yani tümden gelimdir aslında a priori yöntem. E, tüme varımsa aposterik, yani daha sonradan deneyle sabitlenen, yani empirik şeydir. Yani onları dersleri izlersen, mantık derslerini anlarsın o farkı. A priori denmez. Şimdi arkadaşlar, şimdi bak bilim, şimdi bak bilim nasıl çalışır? Bak şimdi. Ya mesela atıyorum ne bileyim şu gözlük değil mi? Gözlük. Şu gözlüğün optiğini mesela benim gözüm atıyorum bir numara işte şey ne o astigmat. Benim bunu takmam gerekiyor ama bir buçuk olduğunda işe yaramıyor. Şimdi bu işe yaramıyor deyip çöpe atalım mı abi? E bir numara olanlar takacak işte bunu. Değil mi? Hani işe yaramıyor mu? Hayır, yarıyor. Sen de yaramadı. Demek ki bu gözlük üretimi sorunlu. Hani demek ki malzemede sorun var. İşe yaramadı. Ya bende işe yarıyor. Ben takınca netleşiyor yakın şeyler. Astigmat var bende. Hani bu özel numaralı. Benim bütün gözlüklerim öyle. Güneş gözlüğüm bile numaralı. Benim çok işime yarıyor. Netleşiyor hayat. Daha da netleşiyor hani. Şimdi adam diyor ki tamam da herkes de işe yaramıyor. Ya bilim böyle bir ya böyle bir bilime bakış olabilir mi ya? Ya bilime böyle bir şey diyebilir misin? Tamam da bu yaptığın şey işte her yerde çalışmıyor. E tamam da burada çalışıyor. Bana bu lazım zaten. Bana zaten şu an yaptığım şey lazım çalışması. Her yerde çalışmasını da sonra düşünürüz. Başka bir tümevarım yapıp çıkarız oraya da. Hani değil mi? Her yerde nasıl çalışır bu gibi.
Öyle herhalde Risel. Yani iş finalde oraya geliyor sanki. Yani ha, yani işte nedenselliği de inkar edecek bir adım sonra. Yani tümevarımı bu kadar tümevarımla oynayan insan bunun bir adım sonrası arkadaşlar beni annem babam e, yaratmadı. Allah yarattı. Annem babam sadece vesiledir diyecek. Yani anlatabiliyor muyum? Yani tamamen e, safsataya dönecek olay. Yani artık mantık falan da kalmayacak. Sonra diyeceksin ki peki Allah'ı kim yarattı? Diyecek ki Allah kimse yaratamaz. Allah kendi kendine vardır. Ezeli ve ebedi. Bak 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 başka bir safsata. Bak mantık falan gitti. İnanç var artık. Ya o zaman inanıyorum de geç değil mi? Ne kalkıp tümevarım tümden gelim sanki bir şey biliyormuş gibi anlatıyorsun bana ya. Ne anlatıyorsun ki o zaman sen bana? De ki ben inancım bu kardeşim bitti. Delikanlı gibi inanıyorum ya. Evet mantıkla bir şey diyemem. Yani mantık beni burada ispatı falan olmaz kardeşim inancı. Bu konuyu konuşmayalım. Tüme varımmış da tümden gelinmiş de. Bırak lan bu işleri. Senin derdin bu değil ki. Adamlar daha şunun farkında değil. Şimdi üçüncü halin imkansızlığı mantıkta. Ya arkadaşım adam diyor ki e diyor birçok hal olan durum var ve hepsi imkanı var. Ulan salak. Zaten üçüncü halin imkansızlığı demek iki tane hal vardır. Üçüncüsü imkansızdır demek değil ki. sekiz yüz tane hal varsa sekiz yüz birinci halin imkansızlığı demek o. Onun ismi öyle. Hani ismi öyle onun. Mal. Hani mesela futbolda ya yenilirsin ya yenersin değil mi mesela atıyorum bir sporda. Atıyorum basketbolda ya da ne bileyim böyle bir spor düşünün. Bilmiyorum ben çok o kadar. Yani ya yendin ya yenildin. Bitti. Uzatma falan da yok hani. Ortası yok. Berabere kalma diye bir şey yok. Tamam. Üçüncü halin imkansızlığı. Peki futbolda? Ya yenersin ya yenilirsin ya berabere kalırsın. Hani üçüncü hal imkansızlığı lan salak? Bunun dışında başka seçenek var mı? Yok. İşte üçüncü halin imkansızlığı bu. Sen niye oradaki üçüncüye takılıyorsun? O ismi onun hani. Bunu tanıtan isim o. sekiz yüz birinci halin imkansızlığı ol- olabilir bu. Fark etmiyor orada. Yani maçı ya kazanırsın ya kaybedersin ya berabere kalırsın. Var mı başka bir hal? Mümkün mü? Değil değil mi? Mümkün değil. Başka bir şey yok yani. Hangisi? Ya biz bu maçı kazanmadık. E kaybetmedik de. E berabere de kalmadık. Ne dersiniz? Ne cevap verirsiniz? Dalga mı geçiyorsun dersin. İptal olursa zaten maç yoktur ki ortada. Biz maçı konuşuyoruz. İptal olursa zaten maç olmamıştır. Öncül değişir. Ya maç oynanmış. Maç bitti.
Biz şu an maçı, oynanan maç üzerine konuşuyoruz. Bak diyoruz ki. Şimdi Türkiye Ermenistan bir bir berabere bitti değil mi? Biz diyoruz ki Türkiye yenmedi, yenilmedi de berabere de kalmadı. Hadi. Ne oldu bana anlat. Mümkün mü böyle bir şey mesela? Al üçüncü halin imkansızlığı. Hani anladın mı? Başka bir yok yani. Yok. Hani olsa dükkan senin yok ki. Adam şey zannediyor hani Aristoteles mantığı yetersiz. Neden? Çünkü ya yaşarsın ya ölürsün. Ya siyah ya beyaz. Ya gri varsa. Ulan salak, Aristoteles senin gibi mal mı? Aristoteles bunları söylemiyor mu? Bilmiyor mu sanıyorsun? Adam sanıyor ki üçüncü halini, hani harbiden üçüncü hal. Hani lan oğlum sekiz yüz birinci halin imkansızlığı da diyebilirsin ona sen. O üçüncü halin imkansızlığı ismi de söylemiyor işte. Hani adı bu yani. Tanımı bu. Hani anladın mı? Yani mesela atıyorum. Yani her şeyde yani e, mesela ben şu anda ne bileyim işte bira içiyorum değil mi? Ne içebilirim? Viski içebilirim, ne bileyim su içebilirim. Bunları tek tek sayarsın değil mi bana işte? iki yüz seksen tane bulduk. Su, viski, bira, her türlü şarap, marap, of. Yok düşünüyoruz var mı başka? Yok. Hani başka bir şey yok artık dünyada hani kalan. Tamam. iki yüz kaç tane oldu kardeşim? iki yüz yetmiş beş tane içecek ihtimalim var. Birini içeceksin. iki yüz yetmiş altıncı halin imkansızlığı o. Anladın mı o anda? Üçüncü halin imkansızlığı diyeceğim ama ben ona. iki yüz yetmiş altıncı halin demeyeceğim. <laughs> Başka içecek bir şey yok yani. Hani anladın mı?